Ringo Ringo şişeler, S S W şişeler, Toki'ye, Toki'ye, Toki'ye in Selim.
Hayırdır abi? <laughs> Oğlum ben zulüm yapacaktım Mete. <laughs> Taklaya geldim arkadaşlar.
Abi W, W'daki Toki'ye indim.
Aynen aynen iniyorum abi ben de.
Hoppa.
Arkadaşlar King of the Kill oynuyoruz ve yanımda Marshmallow var. <laughs> Lan sektim lan.
Marshmallow aynen. Aha tekme.
Ya abi böyle bir sekme olabilir mi ya?
Yerine sekemem.
<laughs>
Yerine sekemem.
Abi hani siz bunları düzeltmiştiniz? Hani King of the Kill böyle olmayacaktı?
Yok abi.
Bu sekme ne abi?
İki kere sekiyorduk ya, tek sekmeye düşürdü. Düzeltildi işte bir nebze.
<laughs>
Yalan yok hocam.
Sen de o kadarına dua ettin mi?
Düzeltilmedi değil.
Fazla şey arama ya.
Hiç.
O kadar şey arama kardeşim.
Yani Selim'cim şimdi bunları yapma lütfen ya.
Abi ya gözünü seveyim, bu nasıl bir sekmedir ya?
Şiretli onları.
Dur bakayım abi. Hop niş.
Abi sen aynı binada mıyız? Sen soldaki Tokyo'ya git galiba.
Abi aynen aynen bir yandaki binadayım oğlum, bir kapı yerinde dur ya, gözünü seveyim.
Ben bir pompiş buldum. Çanta buldum. iki tane medkit buldum.
Oo adam binayı da sırtını al götür istiyorsan Toki.
Daha ne bulayım ya? Dur. Bağlıyorum abi.
<laughs>
Bağlıyorum abi. Nereye götürüyorum?
Ya
Pleasant Valley'e götürüyorum bunu.
abi götür bence burada fazla olmuş. Hadi bakalım.
Bu olmamış burada ya. Kaldıralım. Bismillah.
Aynen. Şöyle bir kaldıralım.
Şöyle bir kaldıralım. Oh.
Lan.
Ben sıktım mı?
Sen mi sıktın? Oğlum no space for that diyor.
Buradan sıkarım, orayı titretirim.
Yani bunun için yerin yok diyor. Oğlum bana yer şekli yapma bak. Bana yer şekli yapma, adamı hasta etme.
Oho, nice.
Bu arada ben oyunun nişangahını yuvarlak yapmıştım ya Mete.
Evet abi.
Eskisine geri dönmüş. Bak şimdi yani.
Harbi mi? Ben de hala yuvarlak.
Ha.
Ben şu an nişangahımı değiştirdim arkadaşlar. Ekranda görüyorsanız.
Ha tamam tamam pardon. Şimdi yuvarlak oldu.
Yapma şimdi dedem.
Üçüncü şeydeymiş abi. Üç, yani third person shooter.
Sinemalarda.
Sinemalarda. Abi yalnız.
Yalnız ben yılın en iyi loot'unu yaptım hocam şu an burada.
Ciddi misin?
Ya ben var ya tamamım ya. Gelin sıkın bana.
Abi ben de yapacağım. Dur bakayım ya. Bu arada Mete acımak yok abi. Af yok, acı yok.
Yok yok aksiyon. Abi bu bölüm şöyle yapalım.
Hı hı.
Direkt aksiyona dalalım.
Okey.
Öldükçe yeniden başlayalım.
Tamam yapalım.
Tamam mı?
Aynen.
Madem King of the Kill oldu bu iş artık.
Aynen. Kill'ın dibine vuralım abi.
Tamam. Aynen öyle abi.
Aynen abi, kesinlikle haklısın.
Madem öyle işte böyle diyelim. Bu işe girelim.
Aynen. Kesinlikle abi. Bu arada aşağıda.
Senin olduğun binaya geliyorum abi.
Tamam gel abi.
Sen ne buldun? Silah milah bulabildin mi bir şeyler?
Var var, R on beş var abi. doksan, yüz yirmi tane de mermisi var.
Bende de var. Aynen bende de aynı.
Çalışır yani bence. Hmm, bu neymiş lan?
Senin zaten acımıyoruz deyişinden belliydi bir şeyler bulduğun.
Yok abi, bundan sonra hiçbir türlü acım, acımıyoruz abi.
Acımam ya, gömerim Adana'yı.
Abi gömerim Adana'yı ya. Sıkıntı yok yani.
Adana'yı gömerim. Şöyle bir dönelim.
Böyle abi şimdi acılı bir Adana olsa ne yerdik be.
Uf, uf.
Değil mi?
Yok ama abi işte. Olmayacaktı.
Değil mi?
Bu saatte çektiğin videoda sabah şu an sabah kaç ya? üç yirmi bire.
üç.
Saat gece üç yirmi bir adam adı, adı, adı Adana dedi ya.
<laughs> Vallahi ya Adana canım çekti ya. Hep bu Sinan'ın yüzünden biliyor musun?
<laughs> Niye?
Adam gitti Minecraft'ta Adana kebabı modu yükledi abi. Sinan karnım aç diyorum abi, elli tane Adana atıyor üzerime.
Ee,
Ulan canım çekiyor. Yapma be kardeşim. Yapma. Yani Adanalı adamla takılırsan olacağı bu.
atma şu kebabı babana.
Ama var ya, yani Adana'da da bir Adana kebabı yapıyorlar.
Tabii tabii kesinlikle yani eğer orada yaşayanlar zaten biliyordur da fırsatınız olur bir gün gidersiniz kesinlikle deneyin.
Aynen abi, kesinlikle.
Kesinlikle. Neyse abi daha çok şey yapmayalım. Yiyen yiyemeyen olur aman Allah şey yapmayalım.
<laughs> Aynen aynen. Aynen doğru diyorsun abi.
Zaten bizim de canımız çekiyor.
Ya biz de yiyemiyoruz abi, aynıyız işte.
İşte aynen. Yemeyin arkadaşlar zaten gece yemek yemeyin. Bak ben benim hayatımda yaptığım Şşş, sakin de de.
Yok ya aynen gece. <laughs>
Hayatımda yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi gece abur cuburu yemeği aşırı fazla yemek abi.
Aynen bende de o var abi. Yani o yüzden onu bırakmamız lazım kesinlikle.
Niye özendin ki şimdi?
<laughs> Oğlum ne yapacağız lan?
Ha? Aha ya aşağıda A T V var kız gel gidelim.
Aynen aynen. <laughs> Gidelim.
Onu alalım gidelim gel. <laughs>
Gidelim kız. Kadınlar matinesi mi oğlum bu?
Selimciğim haydi bakalım.
<laughs> Abi bir de YouTube'da bu Selim Bey diye e, bağıran bir kadın var.
Sıkalım sıkalım oynatalım.
Selim Bey diye bağırıyor ya. Abi ona bana onu bana montajlamışlar.
Harbi mi diyorsun?
Aynen. Ben de orada bir şey bağırıyorum. E T S'de. Böyle karşılıklı bağırışıyormuş gibi olmuş yani.
<laughs>
Furkan ya sağ ol yani kardeş. Yani editleyip koymuşsun, uğraşmışsın da yani.
Ha, kaçırmıyorlar.
<laughs> Aynen ya kesinlikle.
Arkadaşlar kaçırmıyorlar vallahi. Şimdi
Abim buralara girsek mi? Şu an bizim map
vallahi ben şunun şeyini alayım istiyorsan girek.
D beş güvenli bölgedeyiz ya.
Ha, action diyorsun ya.
Abi full action ya. Yiyelim abi. Loot'un dibine vuralım ya.
Aynen tamam.
Loot'un dibine vuralım. Adamları yormayalım. Nasıl olsa öleceğimiz için adamlara malzeme çıksın.
Aynen.
Yani.
<laughs> Yalnız ben kimseyi görmedim ben şu ana kadar. Tek oynuyor da olabiliriz.
Aynen. elli yedi kişi kalmış abi.
Aynen. Çok deli.
Oha, aldı herif, emdi ya.
<laughs> Abi bırakmam gözünü seveyim.
Emdi ya. Bu Bodrumlular hep böyle ya. Bu Bodrum'da yaşayanlar hep böyle arkadaş.
<laughs> Taklaya geleceksin Mete.
Hepsi böyle ya. Geçen Selim abi anlatıyor işte abi.
Evet abi.
<laughs> Aldı beni, ne anlatıyordum lan. Geçen anlatıyor işte diyor o arkadaşlarla oturmuşlar. Ya çay bardağında çayı içip yemişler ya. Bardağı da yemişler.
<laughs>
Ya bu nasıl bir şey ya?
Mete karnın acıktı oğlum galiba sen. <laughs> Paso yemekler.
Abi aşırı açım. Aşırı açım söyleyeyim yani.
<laughs> Arkadaşlar bir de sabaha karşı çekiyoruz. Uykusuzuz, yorgunuz ve biraz mindfuck durumları <laughs> yaşayabiliriz.
Ya yedi bölüm Far Cry'in üzerine geldim ben buraya ya. Zaten orada da abi kafayı mafayı koparıp yiyorlar, görmüşsündür. Sen de çektin.
Aynen aynen. Aynen. Abi devam edeceğim ben de ya.
Aha aha.
Hop ne oluyor lan?
Silahını çek, silahını. Silahını çek abi.
Abi abi aynen.
Uğradım meyralar geldi.
Aynen. Oğlum şunu bir ya şu scroll'la silah değiştirme olayını bir düzeltseniz.
Kapıyı sen mi açtın?
Aynen. En tepedeyim ben ya. Bir bakacağım sağa sola neler var diye. Mete Toki'lerde biri olabilir mi?
Vallahi olabilir abi çünkü yakın geldi ses.
Abi baya yakın geldi ha.
Aynen öyle abi. Sercan çıkın oğlum.
<laughs> Adamı hasta etmeyin oğlum.
Yok abi, arka tokiler de boş.
Onlar böyle burada bir ufaktan Fukushima yaptılar gittiler. Biz gidelim abi.
Bence de abi. Gel biz A T V'mize gidelim ya.
Aynen. Yalnız dikkatli gidelim de. Ben bu altlardan biraz şüpheliyim abi.
Aman aman.
Belki de bizim binaya girdi elemanlar.
Olabilir.
Ne bakıyorsun ha?
Ne bakıyorsun ha?
Ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun zank? Abi haritaya bakalım. Bir saniye beni bir iki dakika koru. O işaretlenmiş D beşteyiz. Aha.
Oo, oo, oo! Bana sıkıyorlar.
Sıkıyorlar nerede?
Tamam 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 tamam.
Nerede abi?
Okey. Arkadan geldi şuradan bir yerden. Hmm. Abi buralarda bir eleman. Şurada mı lan? Mete tam arkadan sıktılar abi.
Allah Allah.
Ya bu yanımızdaki binada. Tamam mı? Ya da şöyle sol solumuzdaki binada.
Hı hı.
İkisinden biri. Merminin çünkü geliş yerine göre
X kare M X C desek. Bilinmeyen mermiye Y desek.
Abi.
Doğudan gelmiş. Tamam ya, çözdük. Lan nereden sıktılar? A T V'ye binip kaçsak acaba tehlikeli mi olur?
Onu gireceğim lan şu binaya. Şu binaya gireceğim Mete. Mete giriyorum abi. Artık kaçmak yok.
Gir abi.
Operasyonel takla abi.
Gir gir. Abi zaten otuz altı kişi var.
Aynen çok az kişi kalmış. Mete dikkat et. Şu an güvenli bölgede miyiz? Onu söyle.
Aha, D beş güvenli abi.
Tamam.
Aynen şu an güvenli. Aha, China Number One Bila'yı öldürmüş. Bila da gitti.
Hadi bakalım.
Bila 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 bila.
Oğlum neredesin lan? Ha? Ne bakıyorsun?
Abi aşağıda.
Aşağıda mı?
Aşağıda.
Nerede bizim? Sola doğru mu gitti o?
Yok yok, dur bakayım bu binaya gelecek. Bu binanın önünde.
Bu binanın önünde mi?
Tam aşağıda. Aha. Ne yapalım lan, inelim mi?
İnelim abi. Yavaş in ama. Yavaş in.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Gelme buraya. Aha, araba geldi.
Abi buralara bakayım mı?
Abi sağdaydı herif. Sağdaydı.
Kimseyi göremiyorum oğlum. Kabak gibi de ortada ortaya çıkmak da istemiyorum.
Aynen. Adamı görsem direkt dalacağım yani, beklemeyeceğim.
Aynen aynen.
A T V ileride.
Burada da bir araba durdu galiba ha Mete. Onu da söyleyeyim sana.
Aha. Burası güvenli abi. Şimdi burada takılalım da çıkarız.
Aynen.
Ha, yukarı doğru gelen sensin. Tamam. Bak ben buradan şuradaki adama vur- sıktım.
Hmm.
Hemen altımda.
Hmm. Bir bakayım abi. Nereden? Şöyle sol, sola doğru değil mi?
Bak bu, bak şu benim mermi izleri zaten.
Aynen aynen.
Şurada hemen her dipteydi.
Ya buralarda bir yerde o zaman o.
Aynen öyle.
Bizim binaya koştu. Belki yandakine falan girmiş olabilir mi Mete?
Bir cama çıkalım mı ya? Tepeye gene.
Gel gel bir tepeye çıkalım. Tavandan rahat görürüz ya. Ver gazı abi, ver gazı.
Okey.
Oğlum yine Tokiler'deyiz. Tokiler bizim mekan ama ya, sıkıntı yok.
Aynen. Buralar bizim hocam.
Oğlum neredesin lan? Bitireceğim oğlum seni.
Toki blokları K yirmi bire üçteyiz. Gelin lan.
<laughs> Oğlum.
Gelin lan.
Nasıl bir şey oldu bu ya? Dur bakayım ya.
Vallahi göremiyorum ha. A T V'nin oraya falan mı pustular acaba?
Olabilir abi. E burası güvenliyse bekleyeceğiz abi. Bir yere gitmemize gerek yok.
Tabii tabii şu an bekliyoruz abi. Bir atış şey olsun. Şu an yeni yer işaretlenmedi. O yüzden bekliyorum. Yoksa basar gideriz.
Aynen.
Yoksa çeker gideriz.
Gideriz abi. Çok fena taklaya geleceğiz. Dur bakalım. Bu arada sayıyı söylemiyorum.
Abi bak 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 bak.
Araba geliyor.
Şurada sıktım yerde. Yukarıdaki Tokyo'ya gidiyor.
Araba lan, araba var altımızda.
Hani aha.
O kadar da vurduk.
Hütünü hümüğünü. Bize sıksalar patlamıştık şimdi.
Aynen. Biz zaten fındık fıstık atıyoruz ya.
Aynen.
<laughs>
Kurşun sesi geliyor ama aslında fındık gidiyor.
Aynen.
Biz adamlara can atıyoruz ya aslında.
Oo, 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 oo. Sıkıyor. O bak işte bak ben uyuz oluyorum abi böyle bir şeye uyuz oluyorum işte.
Nerede lan? Ne oldu abi? Nereden sıktı?
Herif zank diye yapıştırdı abi. Karşıdan geldi. Arabanın gittiği yerden.
Ha, arabadakiler mi sıkıyor?
Hmm. Abi şu an bastım canı. Nereden sıktı lan o? Hop.
Abi geldi, aldım. Aldım aldım.
Oo adamsın.
Uf.
Abi çok deli aldın ya.
Arkaya bak sen, arkaya arkaya bak. Biri daha gelebilir. Arkaya bak. Ben cam basıyorum.
Tamam.
Aman ha.
Tamam.
Neyi varmış?
Mermi var mı mermi?
Shotgun var. Eldiven var. O kadar. İçecek de çıkmadı evet.
Ee, <laughs> İyi indirdin ama ha. Mermi varmış abi.
Vallahi
yüz yetmiş tane mermi, şey iki yüz tane mermim oldu.
benim de iki yüz iki tane mermim var şeyde R on beş.
O bize sıkan o muydu lan?
Yok abi, bu Tokyo'ya kaçandı yukarıya.
Hmm.
Arabadakiler değil bunlar.
Ha bu senin sıkıp da vuramadığında değil mi?
Aha, arabadakiler karşıda. Hı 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 hı. Abi yirmi altı kişi.
Evet karşıda gidiyorlar abi.
D beş. Şu canım biraz daha da olsun.
Abi ne iş lan? Oğlum harbiden sona kalacağız ha.
Gel gel. Aynen öyle.
Ya çok sakin oynuyoruz ama. İlginç. Red Motorcycle Helmet.
Very interesting.
Şimdi ben şu... Nasıl? Nasıl abi?
Of, yansıttı. Ruhunu, ruhunu ayaklara bastı adam şu an.
Yansıtır abi.
Bacaklara bastı.
Çok deli yansıtır abi. Çok deli yansıtır.
Ya dede sen bu işi biliyorsun ya.
<laughs> Oğlum Punk Selim ha.
Punk Selim.
Aynen.
Rockçı Selim. Devam.
Çatıdan mı beklesek yoksa aşağıdan mı ele elemanları avlamaya çalışsak, ne yapalım?
Vallahi abi ben şu yeni yerin işaretlenmesini bekliyorum. Ondan sonra büyük mü buradan çıkacağız.
Aynen, bu arada hala güvenli bölge değiliz.
De değiliz.
Değiliz.
Artık N W.
Artık N W'ye doğru yola çıkmanın vakti gelmiştir. Hadi bakalım. Pap, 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 pap.
İki kahraman için artık ayrılma vakti gelmişti.
N W. Okey.
Abi dışarıda biri var.
Nerede?
İçeri geliyor.
Buraya mı? Bize mi geliyor?
Aynen aynen binanın dışında.
Bir dakika.
Binanın dışında abi çabuk gel. Aa sen misin lan bu? Allah kahretmesin.
Oğlum benim lan o. Allah cezanı vermesin ya.
Abi çok tırstım ne bileyim.
Ya N W hadi.
Tamam tamam. Hadi hadi. Ne ara indin ne ara yaptın.
Şuradan gideceğiz. Ya Allah aşkına ben de diyorum oğlum kim?
Çılgın seni. Yalnız var ya. Alıyordum ha. Alıyordum aklını.
Vallahi harbi façayı alıyordun ha.
Gel abi A T V'ye. A T V'miz var. Nereye gidiyorsun?
Ha, oğlum biz A T V almıştık değil mi lan? Unuttum onu ben. A T V artık çabuk devrilmiyormuş, doğru mu?
Gel abi.
Bir git bakalım.
Deneyelim.
<laughs> Deneyelim mi?
Hemen. Aa polis arabasından sık.
Peşimize düşüyor. Lan oğlum oynatma çok. Can oynatma.
Düz gidiyorum abi.
Kaç kaç kaç. Abi sen dümdüz gidiyorsun.
Hii! Abi düz kaçtım. Ama düz uçtum yani uçurumdan.
Abi al onu.
Abi aldım birini.
Ah. Birini aldın mı?
Birini aldım. Aynen arka koltuktakini aldım abi.
İyi yapmışsın abi.
Aa yok lan. Alamamışım.
<laughs> yetmiş dört canı kalmış.
<laughs> yetmiş dört canı kalmış valla.
Ulan Mete be. Ulan be. Oğlum bak şimdi ben sana şöyle söyleyeyim.
Abi. Hı.
Araba kovalamaca olayında yani biri peşimizden düz gitme sakın.
Hı.
Yani yamru yumru git.
Hayır abi uçurum vardı ya.
Çünkü düz gidersen zaten biz A T V'deyiz, tamam mı? Üzerinde oturuyoruz.
Hı hı.
Ee, adamın tam kucağına düşüyoruz yani öyle olduğu zaman.
Abi doğru.
Bam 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 üç tane sıksa bitiriyor.
Dediğin doğru. Sıkıntı yok.
İlk beni öldürdü zaten.
Uçurumdan atladık ya.
Hı hı.
Ben dedim uçurumdan atlarız. Sıktıkları boşa gider. Ben sağ sol yapar kaçarız dedim. O arada biz uçtuğumuz sırada vurdu seni herif.
Aynen.
O ana denk getirdi.
Taklaya geldik abi.
Ne yapalım? Girelim mi bir tane daha? Ben derim ki girelim.
Abi bir tane daha gömelim. İlk elin günahı olmaz.
Aynen. Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Bir daha gömelim hadi bakalım.
İlk elin günahı olmaz abi. Bir girelim bakalım nasıl bir şey olacak.
Haydi bismillah.
<laughs> Oğlum yine taklaya geldik ya. Meteciğim olaya gireceğiz abi.
Haydi bakalım abi.
Oğlum çok fena patlattılar bizi ya.
Hoppa. Ya sorma. Sorma. Yani polis arabasına üç kişi binmek nedir kardeşim?
<laughs> Üç kişi normalde oğlum biz B R iki tak yani Battle Royale ikiye girmiyor muyuz?
Ha? iki kişi binin ya onu.
Üç kişi ne ayak?
Battle Royale, Battle Royale iki giriyoruz abi ama o şey yani Battle Royale beşlerin de arasına düşüyoruz aslında.
Hmm.
Yani şey yok.
Hoş.
Ay Selim'le Mete iki girdi. Hadi server'ı ikileyelim beyler. Öyle bir şey yok baba.
Hmm. Öyle bir olay yok.
Ha, seni öyle koştururlar bak.
Öyle bir olay yok. Salarım kobrayı Mete.
Sen, seni üzerler dedem.
Mete onları şiretle, adamı hasta etme.
Şu,
Çekil lan şuradan oğlum.
Abi <laughs>
Buradaki tek niga benim, tamam mı? Adam hasta etme.
adam aynada üstü kıyafetli kendine bakıyor gibi oldu az önce.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Taglici. Mete.
Abi koordinat ver.
Abi hemen veriyorum koordinatı. Toki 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 toki. S.
Toki Toki.
S E. <laughs> S E. Tek tek olan bir Toki var abi.
S E tamam. Adam Toki'yi görünce nasıl süzüldü ya.
Abi direkt süzülürüm ya. Sıkıntı yok. Şşt oğlum.
O sağdaki Toki'ye de biri inecek gibi derken markete doğru bir manevra yaptı. Herhalde o yumurtaları unuttu, ona inecek.
Ah lan. Ah. Ya Allah aşkına bu aralık ne abi burada?
Abi bir keresinde oraya ben de düştüm ya.
Ya çok gıcık. Ya oğlum çık sen de lan. Adam hasta etme. Dur bir saniye.
Bir kere oraya ben de düştüm abi. Onun, onun...
Abi hemen gaz basalım. Hemen gaz basalım.
O pompis.
Ha, pompiş diyorsun oğlum. Neyse tamam.
Give me them pompis. Give me them pompis.
Oo! A K kırk yedi buldum.
Aron Bey. Aa, lüks.
Aynen. Ni.
Dedeye bak sen.
Abi. Oha, R on beş falan var lan burada.
Oo. Aa, R on beş buldum ben de.
Oğlum benim çanta buldum. Evet. Tamam, çok güzel. Pompiş buldum.
Bir tane de çanta bulursam.
Pompiş buldum. Oğlum bir ton şey buldum lan. Oğlum şunu da bas. Gauss'u bas. Çabuk, elli altı canla hiçbir şey yapamayız.
Bir pompiş mermisi buldum. Oğlum bir de çanta ya.
Yalnız tepeye biri indi ha.
Ne indi abi?
Tepeye biri indi benim.
Ben ben.
Sen miydin o?
Aha.
Emin misin Mete?
Aha.
Ben pek sen gibi görmedim ama.
Aynı binadayız.
Neyse.
Yahu beni de tanımıyorsun artık Selimciğim.
<laughs> Abi vallahi bilmiyorum ya. Biraz sıkıntı.
Yalnız sırtımda çanta var. Keşke çantam olsa dedim az önce ya.
Vallahi.
Ya hocam. Yaşlandık ya.
Vay be. Oğlum al şunu. Yalnız öküz gibi mermi to- Oha!
Oğlum baya. yüz seksen R on beş mermim var. Aha abi biri.
Ben sıktım, ben sıktım, ben sıktım.
Ya neler yapıyorsun ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Loot'un dibine vurdum ben ya.
Abi, aha A K kırk yedi buldum. Oğlum neler yapıyoruz?
Military alalım. Abi ikinci bölümde bak çok deli girdik <laughs> olaya.
Vallahi öyle abi. Ben şunu bir şiretleyeyim baba. Bak bu Toki'yi unutmayalım. Bu Toki hangi Toki'ymiş? D beş Toki.
Aynen, biz buna inelim lan bundan sonra direkt.
Aynen. Ben söyleyeyim çocuklara, bizi buraya atsınlar bundan sonra.
Deli, <laughs> deli gibi loot kaynıyor lan burada.
Aldım şunu aldım.
Üst katta mısın sen?
Vallahi abi ben şu an camı kırdığım kattayım. Cam kırılması duydun mu?
Evet, duydum, duydum.
Aa, geldim arkandayım.
Tamam, okey.
Kas yapmışsın.
Abi çok deli kas yaptım. Sana bir şey söyleyeyim mi? yüz yirmi tane R on beş mermisi.
Hı hı.
Hemen söylüyorum. Olayı veriyorum. Ee, yüz on tane de A K kırk yedi mermim var.
Oha, bende altmış tane A K kırk yedi, yüz seksen mi? iki yüz tane R on beş. Gerisi de pompiş. Üzerimde bir de zırhım var.
Abi çok iyi be.
Yani adamı öyle bir sıkarım ki çoluğu çocuğu olmaz ya.
<laughs> Oğlum çok fena olaya gireceğiz.
Ya öyle sıkarım yani.
Hadi bakalım.
yetmiş üç kişi var abi.
Oğlum hadi lan. Bu kadar yani şey varken kaçmak bence yakışmaz bize.
Aa, aşağıda araba var lan.
Nerede lan?
Marketin önünde.
Vallahi gidelim hadi.
Gidek mi?
Hadi hadi gidelim direkt.
Gidek abi gel. Gel ya. Taraşalım biraz.
Ya direkt abi taraşacağız direkt ya. Sıkıntı yok. Neredesiniz oğlum? Şimdi gelsenize.
Ben en aşağıya indim.
Abi ben şu an şeye doğru gidiyorum.
Nereye?
Arabaya doğru ve bineceğim şu an. Hoppa bindim.
Bindin mi?
Aynen.
Romeros'un önünden.
Aynen.
Paşam beni gel bir al be.
Neredesin be kardeşim?
Abi ha dur dur dur.
Ha evet gördüm seni.
Dede dur dede.
<laughs> Gel abi gel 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 bir gaz basayım ben.
Hoppa.
Bas oğlum gazı. Bas gazı. Okey. Nereye gidelim Mete?
Vallahi abi şöyle bir Mardin tarafı yapalım ya.
<laughs> Bir av yapalım mı ya biz? Hadi bakalım.
Bir yap yapalım ya. The hunt begins ya.
Aynen.
Let the hunt begins.
Ya abi bu kadar mermi varken kaçmak ayıp olur ya bence.
Tabi tabi sıkalım biraz ya. Ölecekse ölürsek de çocuklar nasiplenir.
Aynen. The hunt begins.
Aynen.
Aa oğlum neredesiniz lan? Şimdi gelseniz.
Abi araba da burada var abi.
Nerede abi?
Aha bak. İçeride biri var lan.
İn abi.
Aha bak çıkıyor. Kapıda kapıda.
Tamam.
Kapıda abi.
Oğlum dur. Oha!
Abi aman.
Oha! Oha! Bir dakika. Gaz bastım.
Abi geldim.
Oo.
Bırakmam seni. O oyuncu bırakmam hocam.
Abi duvara <laughs> duvara yapıştırdılar abi. Nereden sıktılar lan bana? <laughs> Abi çok fena taklaya geldim. Mete!
Abi vurdum. Onun ölmesi lazım. Senin var ya kanını bitiririm oğlum. Kanını vücudundan.
<laughs>
Oha yüz can mı?
Nasıl yüz can lan?
Herife bir sıkmışım. Bak.
E sıktın ben de gördüm şu an burada.
Herife bir sıkmışım yüz canı var.
E sıktın ben de gördüm. Nasıl yüz can oluyor?
Kapatır mısın videoyu?
E, abi o kadar kan fı- fışkırıyordu adamda, nasıl yüz can oluyor ya?
Videoyu kapat. Demek ki o şeydi ya. Anne sütü. İlk, ilk aylarda emziği sütü çıkart.
Abi sen adama sıktın ben de gördüm. Bak şu an arkadaşlar da gördü. Yüz can olması imkansız.
Bak abi Twitch T V X Y C Y sıfır X nickli arkadaş R on beşte bana sıkmış ve yüz canı varmış.
Allah Allah.
Yani
Başka biri mi öldürdü lan? <laughs> Evet.
bilemiyorum ama yani o çocuğun orada var ya, o çocuğun orada yani Semiallahu lümen hamide deyip ruhunu teslim etmesi lazımdı.
Aynen abi. Mete biz bayağı taklaya geldik burada.
Neyse. Takla ya. Demek ki bize loot da yaramıyor hocam. Başka şekillerde başka bir serüvenle dördüncü bölümde görüşünceye dek diyelim o zaman abi biz.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Bu arada sağ üst kartta hemen e, Easter Gamers T V yani Mete'nin kanalını göreceksiniz arkadaşlar. E, bu arada yorum olarak bırakmıyoruz. Kart olarak bırakıyoruz. Çünkü mobilden arkadaşlar tıklayamıyorlarmış linklere. Hani görünmüyor mobilde.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak mobilden de tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi sağ üst kartta e, Easter Gamers T V'ye ulaşabilirsiniz. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim abi. Aynı şekilde Selim abinin YouTube kanalına Oyun Portal'da hemen videonun sağ üst köşesinde, köşesinde, köşesindeki
<laughs> Köşesinde. <laughs>
köşesindeki ünlem işaretine tıkladığınızda gözükecektir. O linke tıklayarak Selim abinin kanalına da katkıda bulunmayı ihmal etmeyin canlar.
Teşekkür ederim Meteciğim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Rica ederim abi.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.